Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Mirali ile beraber şu popüler olan şeyden deniyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, çok merak ediyoruz.
Mirali, Mirali.
Evet. Evet arkadaşlar, ben bunlardan çok seviyorum. Arkadaşlar nedense bunlar çok popüler oldu. Ama bir anda çok popüler oldu.
Evet, çok
Biz de Mirali ile gördük. Dün birileri almıştı. Biz de gidip nereden aldığını sormuştuk.
Kuzeni.
Arkadaşımızın kuzeninin arkadaşında vardı. Biz de nereden aldık dedik. Pazar Türk'ten aldık dedi.
Biz de gidip aldık.
Pazar Türk dedi. Biz de gidip arkadaşlar çok merak ettiğimiz için gidip aldık.
Değil mi?
Şu an elimizde.
Evet arkadaşlar şöyle bir şey. Çok güzel. Evet arkadaşlar çok güzel.
Ben çok sevdim.
Böyle hemen atıyorsun, kullanıyor. Hatta var, yıkayabiliyorsunuz bunları çıkartmadan.
Biz eve gidince yıkayacağız. Şöyle atayım.
Evet, kirlendi biraz. Evet bu.
Şöyle göstereyim. Bence alın yani. Doğru söyleyeyim, alın. Alın yani.
Arkadaşlar bak çok önemli bir şey. Yani böyle temiz şampuanla kendinizi şey yapar.
Çok eğlenceli arkadaşlar.
Ara arkadaşlar bunu şampuan gibi kullanabilirsiniz.
Çok eğlenceli arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu şampuan gibi kullanabilirsiniz değil mi Ara?
Evet.
Ara bunu şampuan gibi kullanabiliriz.
Evet.
Şimdi yeni favori yarışmacı var yani.
Neyse. <laughs> Evet, şimdi süslemeler başlıyor.
Ara benimkime siz olmuyor. Evet ara gidip kutunun içine. Ara bence bunun içine bak bunları bu kutuya koy. İkisi bunun içinde olsun. Ara benimkim yapışmıyor.
Böyle.
Bak şöyle.
Ben koymuyorum. Size koymayacağım.
Evet, sen
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda böyleydi.
Ara benimki çok yapışkan.
Bravo. Tamam, yeter.
Çok heyecanlı.
Arkadaşlar hemen heyecanlı gidip almayın. Sabırsız bir şey.
Ya bence gidin alın arkadaşlar. Ama çok az kaldı, haberiniz olsun arkadaşlar.
Ama arkadaşlar kapatabilirsiniz.
Milon Games. Games Star.
Ara dur yapıştırayım da.
Apatı apatı. Apatı Biraz ASMR yapalım.
Arkadaşlar deprem olan kişilere çok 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 geçmiş olsun. Çünkü deprem bayağı bir büyük oldu. Herkese çok geçmiş olsun. Bunu alın lütfen bak. Şampuan gibi kullanın. Şimdi taşıyamam biraz arkadaşlar.
Bakalım bir şey olmuş mu?
Şuna bak kişilerle. Arkadaşlar hemen böyle çekmeyin. Çekmeyin böyle. Yırtılıyor. Arkadaşlar bazen yırtılınca yapıştırabilirsiniz. Plastikten arkadaşlar bastırıyor.
Bir şey olmadı.
Çok güzel bir
Bakın arkadaşlar şöyle sıkayım.
Ben biraz inceliyorum. Evet arkadaşlar biraz inceliyorum.
Araçları inşallah güzel inşallah. Ara
Şöyle
hiçbir şey yok.
Bir tane de size. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Ara arkadaşlar bence bunu şampuan gibi kullanın.
Oo!
Oo!
Çok yetenekli.
Oo! Oo!
Vallahi bir çalıp şöyle bir çok zor mutlaka videosu yemeklere yap.
Yapma. Oho. Ben ayarlıyorum.
Tasarım.
Arkadaşlar bence bunu almayı deneyin. Anneniz bile izin veriyor.
Neyse bu videomuz da böyleydi. Hepinize görüşürüz.
Yasin Cemrah'ı.